Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bir haftadır, hatta on güne yakın bir süredir video paylaşamıyorum. Ee, sizlerden de bayağı mesaj geldi bana. Hayırdır, yolunda gitmeyen bir şeyler mi var? Öldün mü, kaldın mı? YouTube'u mu bıraktın? Ve bir sürü daha mesaj geldi. Arkadaşlar, daha önce söylemem gerekirdi. Ramazan ayında e, ben biraz, nasıl derler işte, halsizleşiyorum. Hasta gibi oluyorum. Öyle diyelim. Ee, bende bir de migren var. Böyle bir düzenim şaştığı zaman, e, en büyük düzensizlik de mesela e, yeme düzenim bozulduğu zaman bir baş ağrısı alıyor beni ve bu günlerce sürebiliyor. Şurayı da bir türlü açamadım. Yani işin kısacası yeni yeni kendime gelmeye başladım. Bundan sonra kaldığımız yerden e, devam edeceğiz. Hayvanlarımız otluyor şu anda. E, onları babama çağırtacağım. Babam onları eğitti, alıştırdı. Küçüklükten beri. E, bu bizde yetişen hayvanlardan bahsediyorum. Bakalım gerçekten babam çağırınca hayvanlarımız otlaktan, bahçeden geliyor mu? Biz böyle e, şu arkamda Narin Hanım'ı görüyorsunuz. Narin Hanım'la birlikte yürüyüş yapıyorduk böyle yol boyu. Gerçi ben yürüyorum, o hem yürüyor hem otluyor. Ee, öyle zaman geçiriyorum işte. Arada sorular da soruyorum bu arada Narin Hanım'a. Ee, şimdi babama yanına çıkalım, babamın yanına. Yağmur da yağdı, yerler bayağı ıslandı. Hayvanlar otlakta. Bakalım hayvanlar babam çağırınca gelecekler mi? Ben çağırdım mı gelmiyorlar. Hatta iki gün önce onlar yüzünden geç kaldım iftarımı. Yarım saatten fazla bir süredir geciktirdim. Onları otlaktan gittim aldım. İşte öyle zorla ahıra koydum. Dur bakalım babamın yanına çıkalım da bakalım. Şimdi ben bağıracağım, sonra babam bağıracak, bakalım. Tabi bu yes gley gley gibi değil de yani sadece gel gel diyeceğiz arkadaşlar. Bizimkiler öyle gleyden mleyden anlamazlar. Bizimkilerine gel dersin gelir, git dersin gider. Şurayı da kapatalım. Şimdi çağırdın mı gelecek mi baba inekler?
Gelecek tabii.
İlk önce ben bağıracağım. Bakalım ben bağırdım mı gelecekler mi?
Tamam bağır.
Bence ben bağırınca gelirler, sen bağırınca gelmezler.
Ya, bağır bakalım ha, çağırıyor.
Gel, gel, gel. Gel, gel.
Gel haydi gel. Ha, sen bağır bakayım şimdi.
Gel hadi ahıra. Gel kızım hadi gelin bakayım gelin bakayım hadi. Hadi gel. Gelin bakayım hadi bakayım gel. Gel gel gel. Gel koş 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 gel. Gel gel. Geliyor.
Geliyor mu şu anda?
Gel. Gelin bakayım neredesiniz hadi gel. Gel. Gel gel.
Şu anda bence gelmezler baba.
Ahırın önünden bağırmak lazım.
Baba sen de Kemal Sunal gibi.
Yani yani geliyorlar oğlum.
Otobüs almak lazım. İşkembe kokan adam lazım.
Yani. Gel gel gel.
<laughs>
Hadi bakayım gelin bakayım gel. Hadi bakayım gelin bakayım gel. Gel.
Evet arkadaşlar, hayvanlar gelmedi. Ee, yani gelmeyeceklerini de az çok tahmin ettim.
Oğlum saatin var saatin.
Saati değil. Bugün hava güneşliydi, sıcaktı. Akşam üstüne doğru yağmur yağınca hayvan sinekler kaçtı ya. Şu anda çok huzurlular otlakta.
Yani.
Ee, sinek yok çünkü. Ee, o yüzden de gelmiyorlar.
Gel.
Birazdan Narin Hanım'ın yanına gidelim. Aha. Bakın Narin Hanım beni arıyor. Korkmuş biraz. Gel bakalım. Gel. Arkadaşlar eve geldim. Şu anda evdeyim. Ee, orucumuzu bozduk. Allah kabul etsin. Herkesin orucunu, sizlerin de niyetlerini kabul eder inşallah. İnekleri e, çağırdık ama gelmediler. Deneme başarısızlığa uğradı. Normalde hemen gelirlerdi. Ama orada da belirtiyorum. E, bugün hava normalde boğunak bir hava vardı. Sıcaktı. Sinek çok fazlaydı. E, ne oldu? Yağmur başlayınca sinekler kayboldu. Hayvanlar kendini otlaktan alamadılar. O yüzden e, dinlemediler bizi. Ama başka bir zamanda e, çağıracağız. Tekrardan bir deneme yapacağız. E, hemen normalde gelirlerdi. Kütür kütür koşarlardı böyle sürü şeklinde. Ürkütücü bir şekilde. Ama e, sinekler kaybolunca tabii hayvanlar rahat etti. Otlamaya vurdular kendilerini. Sonrasında yani iftara yakın e, babam çağırdı. Koşa koşa geldiler. Karınları bayağı doymuştu.
Evet arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi bundan sonra tekrardan işte devam ediyoruz videolarımıza kaldığımız yerden. Şu anda kendimi gayet iyi hissediyorum. O baş ağrılı, halsizli dönemimi hemen hemen atlattık diyelim. Vücut oruca, işte bu düzene diyelim, yani bu beslenme düzenine e, alıştı. E, başım da ağrımıyor. Kaldığımız yerden devam edeceğiz yani. E, bu süreçte e, neler oldu? İşte iskeleli, iskele pardon, kalıp demirlerimiz vardı. Hani teleskopik direkler. Onları Osman abiye gönderdik. üç dört ton ot geldi. Onları taşıdım. Yani bu Ramazan e, günleri içerisinde. E, işte hayvanlarımızı ilaçladık. Yine işte mutfakta, mutfak yerimizde, işte çiftliğimizin orada çalışmalarım oldu. Yani boş durmadık yine arkadaşlar. Elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Tabii ki bu e, Ramazan'dan önceki e, çalışmalarımıza benzemedi hiçbir zaman. Benzemez de. E, bundan sonra e, yapmış olduğumuz işleri tekrardan devam ettireceğiz. Çiftliğimizi geliştirmeye kaldığı yerden devam edeceğiz. Çok da uzun bir süre olmadı aslında video atmayalı işte. E, on güne yakın bir süre oldu. Tabii böyle e, Ramazan'dan önce sürekli video atıyorum. İşte sizin de bildirimleriniz hemen düşüyor. İşte her gün bir video, her gün bir video. E, on gün işte video atmayınca tabii ki sizler de merak ettiniz. Aksilik mi var, yolunda gitmeyen şeyler mi var diye. Hiçbir aksilik yok arkadaşlar. E, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugünlük videom böyleydi arkadaşlar. Bu bir, bir e, bildirim videosuydu. İşte bir duyuru videosuydu. İşte içinde bulunmuş olduğum durumu sizlere anlattım. Evet, başka videolarda e, görüşmek üzere. E, hoşça kalın arkadaşlar.